Arkadaşlar merhaba. Bugün Bilgi Sarmal AYT Fen Bilimleri denemesini inceliyorum. Sonunda çıktı arkadaşlar. Sonunda çıktı. Bu kitabın çıkışına, bu videoyu arkadaşlar bir like bekliyorum. Like patlaması olabilir. Bir de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok kaliteli bir deneme olmuş gerçekten. Kesinlikle almanız gereken bir deneme olmuş. Deneme yeni çıktı. Daha önceden yoktu. Bir de Şubat baskısı olması çok iyi. Fiyatı vesaire falan çok iyi bence. İşler şubelerinden bunu alabilirsiniz. Kesinlikle benim bir sponsorluğum vesaire yok. Sadece size yardımcı olmaya çalışıyorum. Deneme kopmuyor ama bence kopmaması lazım AYT fenlerde. Bakın sorulara. Bence mükemmel hazırlamışlar. Kesinlikle almanız gereken bir deneme. İlk denemeniz olarak bence alabilirsiniz veya ikinci olarak alabilirsiniz. Yani şu sorulara bakın, ben çok güzel hazırlamışlar ya. Ya kimya soruları var ya arkadaşlar. Ya kimyayı bunlar anlamış yani, çözmüş, bitirmiş. Kimya bildiğin ÖSYM'nin aynısı. ÖSYM tekrar ediyor zaten soruları. Ya bunlar da anlamışlar zaten. Çok güzel sorular hazırlamışlar. Özellikle ben kimya ve biyolojiyi çok beğendim. Bakın sorulara. Dediğim gibi yani bu videoyu da arkadaşlar bir like atarsanız bir izlenelim artık, değil mi? YouTube'a çıkalım, öne çıkalım. Çünkü like attıkça YouTube beni öneriyor. Şöyle bakın. Ben şu an YKS'ye çalışmıyorum ama sırf size yardımcı olmak için çekiyorum. Emin olun bu videoları çekmem, vakiti almam. Çünkü ben bunları gidiyorum işlerden alıyorum kitapları. Ondan sonra çekiyorum videolarını. YouTube'a yüklüyorum. Bir zaman harcıyorum. Emin olun değmez normalde ama yani yapıyorum yani. Şöyle bakın. Çok güzel sorular var. Kimya soruları çok güzel. Yani anlamış adamlar artık. Çok güzel hazırlıyorlar denemeleri. Zaten yazarları da şurada gördünüz. Birden fazla yazar olması bir kere çok iyi zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok güzel sorular var. Yani daha şey yapmama gerek yok. Bence incelemeyi kapatın. Gidin en yakın işler şubesinden alın bu denemeyi. Bir de işler şubesinden arayıp sorabilirsiniz kaç para olduğunu. Belki internetten daha uygun bulursunuz. Yani şu sorulara bakın. Çok güzel sorular bence. İlk deneme olarak alın. Baktınız zorlanıyorsunuz. Ondan sonra başka denemeye geçersiniz yani zorlanıyorsanız eğer. Ama bence bunun seviyesi çok zor değil. ÖSYM ayarında bir deneme. Orta seviye yani. ÖSYM'de bence çok zor sormuyor. Özellikle fiziği ve kimya çok zor sormuyor artık. Geçen seneye nazaran. Biyoloji de aynı şekilde. Bakın sorular böyle arkadaşlar. Ben yeni denemeler geldikçe çekmeye çalışıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. İstediğiniz bir deneme varsa ben de bulabilirsem o denemeyi çekmeye çalışayım sizin için. Herkese iyi çalışmalar.